Dün akşam Taksim Meydanı'nda Galatasaray'ın şampiyonluk sevincini paylaşmak isteyenlerin yanında başka hesaplar içerisinde olanlar da vardı. İşte kalabalığın ortasında kalan bir travesti ve başına gelenler.
Görüntüler İstanbul'un göbeği, dün akşamki kutlamaların merkezi Taksim Meydanı'ndan. Bir travesti şampiyonluğu kutlama bahanesiyle alkol duvarını aşan bir grubun ortasında kalmış. Tam bir kaos yaşanıyor. Arkada sevinmeye gelmiş Galatasaraylı bir anne çocuğunu korumaya çalışıyor. Önde ise taciz yarışı yaşanıyor. Belli ki elindeki bayrakla şampiyonluk sevincini paylaşmak istemiş bu travesti. Ama gruptakilerin niyeti farklı. Elle tacizlerin ardı arkası kesilmiyor. Ardından birisi onu koruma görevini üstleniyor. Tabii bu nasıl korumaksa. Sonunda zor da olsa bu gözü dönmüş kalabalığın elinden kurtuluyor. Cinsiyeti ya da cinsel tercihi ne olursa olsun onun başına gelenler, eğlenmeyi bilmeyenlerin her fırsatta akın ettiği Taksim'de bir gün çok daha tatsız olayların yaşanabileceğinin sinyalini veriyor.